Oo, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir downhill köyü buldum. Downhill mi deniyorsa. İşte bakın yolları tam bisiklet yolu gibi. Ve bugün buradan bir tur atacağım. Size de göstereceğim. Hoş bir video olacak. Lens kirlenmiş. Tamam. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim. Çok aksiyonlu olacak arkadaşlar. Çok güzel downhill yolu, adrenalin sonuna kadar yaşayacağız. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Evet, çok hızlandım, çok hızlandım, çok hızlandım. Ah be, az kalsın düşüyordum. Belanı. Evet. Arkadaşlar bu yol çok güzel ya. Herkese tavsiye ederim bu yolu arkadaşlar. Çok güzel bir yol. Allah belanı. Allah belanı. Ah! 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 Allah'ım yardım et. Nereye gideceğim? Geliyor anne. Geliyor. Yardım edin. İmdat. Oh. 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 Oh.
Oğlum burası şaka yapıyor sen de falan yapıyor lan.
Sen de motorcuyu geçtin ha.
Oğlum ne yapmışsın lan full yara.
Elinle birkaç kere de dürtsene.
Tamam.
Dürtüyormuş gibi elini buraya uzat.
Tamam.
Keserim zaten dur.
Bırak. Bırak. Lan.
Burak abonelikten çıkacaklar ha.
Yat. <laughs> Yat yat.
Allahu Ekber. Allah! Ah! Aa! Ayağıma diken battı.
Aa götüm.
<laughs>
Hadi ben de gideyim heyecanlandım.
Oha, şurada bir şey asılı.
Oğlum Burak lan hemen nasıl da çıktın lan?
Oha, ne asmışlar oraya? Halı mı o?
Oğlum korku filmi çekerken <laughs> korkucu filmine yakalanıyormuşuz. Hadi gidelim hadi.
Burak korktun mu?
Korktun mu?
Oğlum olmadı ki. Bir daha yapak mı?
Yok ya.
İzleyek kanka, izleyek Burak, izleyelim. Ben çünkü eksiklerimizi de fark edecek. Bu görünüyor mu görünmüyor mu?